Ancak işin esprisi şurada. Bu domuz eti yenme noktasında veya buna benzer soruşturma noktasından sonra başka bir şirkete geçmiş. O şirketle bu şirketin bir bağlantısı var mı? Ki öngörülerde bir dokunuşlar var, öyle görünüyor. Bizim en büyük yatırım insana yapılan yatırımdır. Akademik eğitim almaya giden öğrencilere domuz etinin sülüğü yedirmenin kimsenin hakkı yok. Bunun gereği gerektiği şekilde en üst seviyede yapılmalı. Ha adamın dayısı varmış, ağası varmış, paşası varmış, parası varmış, gücü varmış. O beni ilgilendirmiyor. Ben burada söylüyorum. Kim ne yapacaksa yapsın. Devletin ilgili birimleri, ilgili kurumları, hani çok iyi olmak, çok güzel olmak her zaman güzel de iş bitirmek, çözüm üretmek, sonuç odaklı olmak. Kısaca bizim hepimizin bir yavrusu var. Benim de bir yavrum var bu üniversitelerde. Hatta iki tane var. Hepimizin bir yakını var. Emanet ediyoruz. Siz bizim çocuklarımıza domuz eti, sülük yediremezsiniz. Bitti. Kim yediriyorsa bunun gereğinin yapılması lazım. Ve takibinde de olacağız bu iş. Ne oldu? Ne bitti? Nereye kadar gitti? Ne gibi müeyyide uygulandı? Öyle, yani burası Muz Cumhuriyeti değil, kanunu, kuralı olan bir ülkede yaşıyoruz. Bunun içinde Sayın Valimiz Selçuk Aslan ve yeni gelecek olan valimizin Sayın Mehmet Makas'ın bu konuda hassasiyetinden hiçbir endişemiz, şüphemiz yok. Ama malumun ikrarı olur bizimki. Şimdi gelelim.